Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Kadınlar Euroleague'den Olympiakos Valencia, Sopron Familia Schio karşılaşmaları, Basketbol Şampiyonlar Ligi'nden Legia Varşova Galatasaray Nef, Seven Days Euro Cup'tan Brescia Frutti Extra Bursaspor maçı ve Ziraat Türkiye Kupası'ndan Fenerbahçe İstanbulspor maçı yer alacak. Arkadaşlar, yeni bir NBA kasa sistemi oluşturuyoruz Aralık ayının kalan süreci için. Tahmini olarak 9-12 arasında, ortalama 10 diye yaklaşabiliriz. Buna 10 kupondan oluşacak bir kasa sistemi olacak. Yarım martingale bir şekilde ilerleyeceğiz. Hedefimiz bir kuponda iki kuponda değil, ay sonunda kârda olmak. Yani aslında yıl sonunda kârda olmuş olmak. Sizler de katılmak isterseniz bu sistemimize bu videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak NBA Euroleague özel altın ve platin paketten arkadaşlarımızın faydalanacağı bu paket için incelemeleri sağlayabilirsiniz. Katıl üyeliklerine erişim sağlayabilirsiniz. Dostlar, desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Anlatması 10 saniye, uygulaması 3 tık 3 saniye. Daha çok insanın ana sayfasında çıkmamız konusunda, daha çok kişi tarafından izlenmemiz konusunda bana yardımcı olursanız videoları beğenip abone olup altlarına kısa da birer yorum bırakırsanız videoların tadından yenmez. Evet, önce kadınlar basketbol maçlarını yorumlayalım. Önden bayanlar diyelim. Ardından Legia Varşova Galatasaray Nef, Brescia Frutti Extra Bursaspor diyeceğiz ve son olarak Fenerbahçe İstanbulspor maçı ile videomuzu kapatırız. Olympiakos Valencia Türkiye saatiyle 18.30'da başlayacak Euroleague Women'da bu karşılaşma. Olympiakos bu sezon kadınlar Euroleague'de çıktığı 6 maçtan sahadan hepsini, 6 maçın tamamından sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Daha galibiyetle tanışamadılar. Valencia ise 6 maçta 3 galibiyet aldı. 3 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Olympiakos iç sahada 2'de 0 yaparken Yarasalar Valencia deplasmanda bir maça çıktı. Ondan da mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Yani açıkçası biraz daha değişik bir fikstür ilerleyişi var Kadınlar Euroleague'de. Tabii sonunda her takımın oynadığı maç sayısı eşit olacak. Adını üst tura yazan takımlar, son 8'e kalan takımlar belli olacak. Ama şu an için dengesiz bir fikstürden söz ediyoruz. Valencia cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye İspanyol Ligi'nin önemli ekiplerinden birisi Valencia. Euroleague'de de mücadele ediyorlar. Bu sezon boy gösteriyorlar. İspanya Ligi'nde çıktıkları son iki maçı kazandılar. Euroleague'de son iki maçta sahadan mağlubiyetle ayrıldılar. Hücum potansiyeli bir kadın basketbol takımına nazaran yüksek diyebiliriz Valencia için. Fenerbahçe Alagöz Holding karşısında 66-72'lik mağlubiyetle sahadan ayrılmışlardı ki Ekaterinburg yokken Fenerbahçe artık Euroleague kupasını kazanmalı. Geçtiğimiz yıl kazanma yolunda çok büyük favoriydi Fenerbahçe. Ekaterinburg diskalifiye olmuşken Rus takımları Kursk Diskalifiye olmuşken ama zafere ulaşamamıştı. Umarız bu yıl temsilcimiz mutlu sona ulaşacak. Yıllardır büyük başarılar sergiliyor Euroleague kadınlarda Fenerbahçe ama bir türlü o mutlu sona ulaşamamıştı. Valencia 66 sayı atmıştı Sarı lacivertlere karşı. Bu karşılaşmada maçın önemli performanslarından birisi. Tabii ki şöyle bir baktığımızda Valencia'nın önemli oyuncularından Raquel Quintana'ya aitti. İspanya milli takımının formasında yıllardır giyen bir oyuncu. Diğer tarafta Olympiakos cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Olympiakos kadın basketbol takımı. Kadınlar Euroleague'de bu sezon şu ana dek çıktığı karşılaşmalardan sadece ön eleme etabında galibiyet alabilmişti. Gruplara yükseldiler ama gruplarda 6 maçın tamamını kaybettiler. Son maçlarında Prag'a 95-63 mağlup oldular. Öncesinde Virtus Bologna'ya yine 63 sayı atabilmişlerdi. Yani çok kötü bir savunma takımı aslında. Maç kaybetmelerindeki temel faktör bu. Ben bu maçta yine Valencia tarafındayım. Şöyle bir baktığımızda ilk yarı 2 denenebilir diyorum. Alternatif olarak maç sonucu 2'ye de yönelebilirsiniz. Maç sonucu 2'nin oranı biraz düşük geldi. Bu yüzden ilk yarı 2 benim önceliğim. Sopron Familia Schio karşılaşması Türkiye saatiyle 20.00'da oynanacak bu mücadele. Sopron bu sezon çıktığı 6 maçta 4 galibiyet 2 mağlubiyet alırken Familia Schio 6 maçta 5 kez kazandı. Sadece bir kez sahada mağlubiyetle ayrıldı. Sopron iç sahada 2 maçta 1 galibiyet alırken Schio şu ana dek deplasmanda çıktığı 2 maçta bir kez kazandı. İki takım da son dönemde formda. Konuk ekip cephesinden bakacak olursak, değerlendirmelerimizi yapacak olursak bu karşılaşmayla ilgili. İtalya Ligi'nin önemli, önemli ekiplerinden ve şampiyonluğun favori ekiplerinden birisi aslında Familia Schio. Aynı zamanda Euroleague'de de yine bu sezon kupanın önemli ekiplerinden, önemli taliplerinden birisi. Son maçlarında Villa Burek karşısında 74-70 kazandılar. Öncesinde temsilcimiz ÇBK Yenişehir Belediyesi'ni, Mersin temsilcisini 76-72 mağlup etmeyi başarmışlardı. Sopron cephesinden değerlendirmemizi yapacak olursak, Sopron Basket de yine Euroleague kadınların gedikli takımlarından birisi, önemli ekiplerinden birisi. Onlar biraz daha savunma merkezi bir takım. Son maçlarında Landes deplasmanında 50-61 kazanmışlardı. Önemli bir deplasman galibiyeti almışlardı. Bu karşılaşmada Jelena Milovanovic 22 sayı 7 rebound 5 asistle maça damgasını vurdu. WNBA patentli bir oyuncu. Kariyeri de önemli bir oyuncu. Ben bu karşılaşmada toplam skorda üste yönelmeyi uygun buluyorum. Sopron faktörüne rağmen barem biraz daha hani gözüme düşük geldiği için üste yöneliyorum. 132,5 bareminin aşılacağını düşünüyorum. Gelelim temsilcilerimizin maçlarına. Legia Varşova Galatasaray Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde bizi yakından ilgilendiren mücadele bizim için belki de günün maçı Türkiye saatiyle 22.00'da başlayacak bu karşılaşma. Legia Varşova 5 maçta 1 galibiyet aldı. Galatasaray Nef ise 5 maçta 3 kez kazandı. 2 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Hapoel Holon'a karşı temsilcimiz İkili averaj üstünlüğünü almıştı ama Ostende'ye karşı, Belçika ekibine karşı evinde hiç beklenmedik bir mağlubiyet alınca Galatasaray Nef son maçlar öncesi çok kritik duruma geldi. Yani Galatasaray Nef'in liderlik ihtimali bulunuyor. Galatasaray Nef'in grubu 3. sırada tamamlama ihtimali de bulunuyor. Şu anda sıralamadaki yeri henüz belirsiz. Tek gerçek Galatasaray'ın bir üst turda da yer alacağı en kötü play-in etabıyla. Galatasaray Nef Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde hafta sonu Onvo Büyükçekmece karşısında maç sonunda zorlandığı mücadeleyi 63-67 kazanmıştı. Son çeyrek başında Galatasaray Nef farklı geri düşmüştü aslında. Ama geri dönmeyi başardı Sarı Kırmızılılar. Bu mücadelede Angelo Caloiaro 16 sayı attı. Sadık Emir Kabacan'ın 11 sayı 13 reboundluk double-double performansı vardı. Dylan Ennis ve Dibos'tan skor katkısını her zamankinin altında aldıkları bugün de galibiyet değerliydi Galatasaray adına. Legia Varşova çok tempolu oynayan bir takım. Galatasaray lig maçında da yıpranmışken savunma anlamında bu maçta ben yüksek skorlar çıkabileceğini düşünüyorum. Barem handikap henüz belli değil ama en düşük baremden üst görüşüm mevcut. Brescia Frutti Extra Bursaspor mücadelesi. Seven Days Euro Cup'ta önemli bir karşılaşma. Türkiye saatiyle 22.30'da başlayacak bu mücadele. Brescia bu sezon Seven Days Euro Cup'ta 8 maçta 3 galibiyet 5 mağlubiyet alırken temsilcimiz Frutti Extra Bursaspor 8 maçta 5 kez kazandı. Gruptan çıkma yolunda zaten Frutti Extra Bursaspor'un çok da zorlanmayacağını düşünüyoruz. Önemli olan burada sıralamadaki yeri, önemli bir yerden girip ilerleyen turlar için ev sahibi avantajını elinde tutmak lazım. Geçtiğimiz yıl finale kadar yükselip finalde Virtus Bologna'ya mağlup olmuştu ki çok zor bir yoldan finale çıkmıştı Frutti Extra Bursaspor. Peş peşe deplasman galibiyetleri Partizan'ı elemişlerdi. Ljubljana o zamanların güçlü takımıydı. Şu anda da aslında güçlü bir takım Ljubljana ama grupta son sırada yer alıyor. Onlar da kıpırdanacaktır mutlaka. En azından Cluj-Napoca'yı, Lietkabelis'i geçebilecek potansiyelde bir takım Ljubljana bir üst turda olmayı hak ediyor kadroları ve yatırımları, bütçeleri itibariyle. Biz karşılaşmamıza dönecek olursak, temsilcimiz Frutti Extra Bursaspor biraz daha dar bir rotasyonla oynuyor ve Brescia karşısında favori olsa da, yani kağıt üzerinde %51 ile ağır basan taraf olsa da ben bu maçta Brescia'nın kolay pes etmeyeceğini düşünüyorum. En yüksek handikap desteğiyle artık 5.5 mu olur 3.5 mu olur şu anda kestiremiyorum. Baremler, handikaplar bu maçta da belli değil. Kestiremiyorum ama en yüksek handikap desteğiyle Brescia tarafına hemen duygusallıktan uzak durmak gerek. Fenerbahçe İstanbulspor Türkiye Kupası'nda 5. tur heyecanı Türkiye saatiyle 21.00'da başlayacak bu mücadele. Fenerbahçe hazırlık sürecinde, Dünya Kupası sürecinde iyi hazırlık maçları oynadı. Tempolu oyunuyla yine taraftarını keyiflendirdi diyebiliriz. Serdar Dursun'un özellikle performansı yüzleri güldürmüştü. Serdar Dursun artık lig rotasyonunda da kendine süre bulmasını bekliyoruz ki zaten geçtiğimiz yıl adından sıkça söz ettirmişti İsmail Kartal döneminde özellikle Serdar. İstanbulspor bir sürpriz arayacak ama buna çok da müsaade edeceğini zannetmiyorum Sarı Lacivertlerin. Yine de bol gollü yüksek tempolu maç öncelikli beklentim. Taraftan ziyade 3.5 üste yönelebiliriz, denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.